Ahtapot yumuşakça dedik. Omurgasızlardan yumuşakçalarda bunlar da arkadaşlar manto boşluğundan solunum gözleniyor. Manto boşluğundan solunum yaparlar. Solunum yaparlar karada yaşayanlar. Evet. Bazılarında kapalı kan dolaşımı görülüyor. Bazılarında kapalı kan dolaşımı gözleniyor. Kan dolaşımı var. Kabuklu dış iskeletleri vardır. Mesela salyangozu örnek verebiliriz. Midyeyi örnek verebiliriz. İkinci grubumuza kuşlar demiştik. Kuşlar sınıfının özellikleri vücutları tüylerle kaplı, akciğer solunumu yaparlar. Akciğer solunumu yapma. Yine bunlar sabit vücut ısısına sahipler. Sabit vücut ısılı canlılardır arkadaşlar. Üçüncü grubumuz için dedik ki e, sürüngen sınıfı. Sürüngenlere baktığımız zaman pullu derileri var. Pullu derileri var. Yine genelde dört üye bacakları var. Dört üyeli üyelidirler. Değişken vücut ısılıdırlar. Değişken vücut ısıları var. Bir de akciğer solunumu yaparlar. Bunları yazabiliriz. Bunun gibi bir iki örnek yazabiliriz. Kalsiyum vücutta en fazla bulunan mineraldir. Erişkin bir insanın vücudunda yaklaşık bir nokta iki kilogram kalsiyum bulunuyor. Bunun yüzde doksan dokuzu kemikte, geri kalan kısmı ise kaslarda ve kanda bulunuyor. Sütün önemli bir bileşeni olan kalsiyum kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Sinirsel iletimin gerçekleşmesini, kasların kasılıp gevşemesini, kanın pıhtılaşmasını sağlıyormuş. Diyor ki kalsiyum eksikliğinde çocuklarda ve yetişkinlerde hangi hastalıklar gözlenir? Kalsiyum eksikliğinde arkadaşlar çocuklarda kemiklerde gelişmeme, kemiklerde gelişim geriliği, hemen öyle yazalım. Kemiklerde gelişim geriliği gözleniyor. Geriliği gözlenir. Biz buna raşitizm diyoruz. Raşitizm, eğrilikler oluyor kemiklerde. Yaşlılarda ise yaşlılarda ise osteomalazi dediğimiz kemiklerde yumuşama gözleniyor. Kemiklerde yumuşama gözleniyor. Kalsiyum vücudumuzda hangi sistemlerin çalışmasında etkili? Hemen bakıyoruz. Diyor ki kemik ve dişlerin, yani iskelet sistemi için, aynı zamanda sinirsel iletim diyor. Sinir sisteminin çalışmasını düzenliyor. Kasların kasılıp, kasılıp gevşemesi diyor. Kas sistemi, kaslar yazayım, kas sistemi. Kanın pıhtılaşması diyor. Dolaşım sistemi gibi pek çok sistemlerimizin çalışmasında etkili.
Şimdi arkadaşlar burada enzim aktivitesini etkileyen faktörler verilmiş üç tanesi. Bu verilen bilgilere göre bu enzim aktivitesini etkileyen faktörün ismi soruluyor bize. Burada otuz beş vermiş bize. Optimum dediğimiz en uygun değer otuz beşmiş. Sıfırdan otuz beşe kadar reaksiyon hızı artıyor. otuz beşten belli bir değere kadar azalıp sonra duruyor. Bu sıcaklıktır arkadaşlar. Sıcaklığın enzim aktivitesine etkisine baktığımız zaman optimum değere kadar sıfırdan optimuma kadar hızlandırıcı etki yapıyor. Enzimin etkisi artıyor. otuz beş dereceden elli elli beş dereceye kadar reaksiyon yavaşlıyor. elli beş derecede enzimler denatüre olduğu için reaksiyon duruyor. Diğeri ise Y ile gösterilen arkadaşlar burada yüzde on beşi bize hatırlatıyor. Belli bir değerin altında reaksiyon yoksa bu suyun grafiğidir. Su ortamda yüzde on beşin altındayken enzim çalışamadığı için reaksiyon gerçekleşemiyor. yüzde on beşten yüzde yetmişe kadar reaksiyon hızlanıyor. Sonra sabit hızla devam ediyor. Üçüncüsü ise yedi vermiş bana. O zaman sıfır ile on dört arası pH'ı bize gösteriyor. pH'ın enzim aktivitesini etkisini bize göstermiş oluyor. Aşağıda D N A'nın bir kesiti verilmiştir. bir, iki, üç ile gösterilen bağların isimleri. bir ile gösterilen bağımız organik bazla şekeri bağlayan glikozit bağıdır dedik. Burada iki ile gösterilen D N A'nın çift zincirini karşılıklı birbirine bağlayan sitozinlerle guaninler arasında üçlü olan, adeninlerle timinler arasında ikili olan, ikili olan zayıf hidrojen bağlarıdır. Hidrojen bağı diyoruz. üç ile gösterilen nükleotitleri tek zincirdeki nükleotitleri alt alta bağlayan fosfodiester bağlarıdır gençler. Biliyorsunuz nükleotitlerimiz birleşerek D N A zincirlerini oluşturuyor. D N A'nın iki zincirinde hidrojen bağları birbirine bağlıyor. R N A tek zincirlidir, D N A çift zincirlidir. Burada mitokondri ve kloroplasta ait bazı özellikler verilmiştir. Hangisi mitokondrinin, hangisi kloroplastın, hangisi ikisinde ortak? Bakalım hemen. Kendini eşleyebilen arkadaşlar, ikisinin de D N A'sı olduğu için ikisi de kendini eşleyebilir. Besin moleküllerinden oksijen yardımıyla A T P sentezliyorsa bu mitokondridir. Besinleri yıkıma uğratıyor. Kas, karaciğer, sperm hücrelerinde, sinir hücrelerinde çok sayıda bulunuyorsa bu da yine mitokondridir. İç zar girintisi olan çok sayıda krista yine mitokondride bulunuyor arkadaşlar. Organel çift katlı zarla çevrilmişse bu ortaktır. Kendine özgü halka şeklinde D N A, R N A ve ribozomları bulunuyorsa bu da ortaktır arkadaşlar mitokondri ve kloroplast için. Yapraklarda bol miktarda kloroplast bulunuyor. Dış zarı düzdür. Her ikisinin de dış zarı düzdür.
Prokaryotlarda her ikisi de bulunmuyor çünkü çift zarlı organellerdir. İnorganik maddelerden organik besin sentezi yapıyorsa arkadaşlar bu hangi organelimizdir? Kloroplasttır. Hemen buraya e, I, i'yi ekleyelim. E T S elemanları tilakoidlerde dediği için o zaman bu da yine kloroplasttır. Ama E T S elemanları bulunur deseydi ortak olacaktı. Tilakoid diye belirtmiş o bize. Kloroplast ya da E T S elemanları krista zarında deseydi o zaman mitokondri olurdu. Bu soruda da organellerin görevleri verilmiş ve aynı zamanda organeller verilmiş, eşleşmemizi istiyor. Hemen bakalım. Hangilerinde tek katlı zar bulunur diyor bize. Tek katlı zara sahip olan endoplazmik retikulum, lizozom, Golgi, e, koful. Bir de koful arkadaşlar, yani F. Hangileri çift katlı zara sahiptir? Buradaki mitokondri, çekirdek, kloroplast. Hangileri prokaryot hücrelerde bulunmaz? Ribozom hariç hiçbiri bulunmuyor. O zaman e, ribozom nedir? D'yi yazmayacağız. Öbürlerin hepsi var. A, B, C, E, E, F, G, V, yumuşak G yani bunlar bulunmuyor. Hangileri oksijen kullanabilir? Oksijeni solunum yapan organel yani mitokondri kullanmış olacak arkadaşlar. Mitokondri de E'de vermiş bize. E yazdık. Hangileri protein sentezi yapabilir? Mitokondri ve kloroplastın içinde ribozom var. O yüzden yapar. Ayrıca ribozom da yapar. D, E ve yumuşak G. Hemen yazalım. D, E ve yumuşak G dedik. Hangileri organel değildir? Zarlı yapısı olmayan ribozomu organel saymıyoruz. D olacak. Hangilerinde D N A vardır? Çekirdekte var, mitokondri ve kloroplastta var. E, G, yumuşak G. E, G ve yumuşak G. Hangileri hayvan hücrelerinde bulunmaz diyor. Hayvan hücrelerinde plastitler bulunmuyor. Yani kloroplast bulunmaz. Eğer bitki hücrelerinde bulunmaz deseydi arkadaşlar lizozom bulunmuyor. Hangileri bitki hücrelerinde bulunmaz deseydi o zaman cevap B olacaktı. Bu sorumuzda da gençler aktif taşıma, fagositoz, yardımlı difüzyon, egzositoz, osmoz, pinositoz, basit difüzyon, hücre duvarı gibi kavramlar verilmiş. Sorulara ona göre onlardan yazacağız. Hangileri hücrede enerji gerektiren madde geçişleridir? Enerji aktif taşımada harcanır, fagositozda harcanır, Egzositozda harcanır, pinositozda harcanır. Fagositoz ve pinositoz endositoz çeşididir arkadaşlar. Endositozda alınan maddeler katıysa fagositoz diyeceğiz buna. Alınan maddeler sıvıysa pinositoz diyeceğiz. Bu şekilde bunlarda enerji harcanıyor. Hangilerindeki olaylarda taşıyıcı proteinler görev alır? Küçük olmaları lazım. Aktif taşımada, yardımlı difüzyonda ve osmozda arkadaşlar. O zaman bir, üç ve beşte basit difüzyonda e, hücre zarının fosfolipitlerinden geçtiği için bunu almıyoruz. Monomer geçişlerini sağlayan aktif taşımadır, yardımlı difüzyondur. Su da küçük bir molekül olduğu için bunu da yazabiliriz. Ama monomer deyince sindirimle oluşmuş bir besin gibi olduğu için beşi yazmayalım. O sudur zaten. Çözünen bir olarak değil de suyun kendisi. O zaman basit difüzyon olur. Bunları alalım. Hangileri bitki, mantar, bakteri hücre zarının dışında bulunan koruyucu yapı? Hücre zarının dışında koruyucu olarak bulunan yapı hücre duvarıdır arkadaşlar. Sindirim enzimlerinin dış ortama salgılanmasını sağlayan egzositozdur arkadaşlar. O zaman dört nolu olayımız. Madde geçişleri yoğunluk farkı ile gerçekleşir diyorsa yoğunluk farkı aktif taşımada var. Az yoğundan çok yoğuna. Yardımlı difüzyonda çok yoğundan az yoğuna. Osmozda suyun çok olduğu yerden az olduğu yere, yani az yoğundan çok yoğuna geçmiş oluyor. Basit difüzyonda çok yoğundan az yoğuna, bunlar da var arkadaşlar. Büyük katı moleküllerin hücre içine alınması e, fagositozdur. Fagositoz ikide var. Hangileri hücre zarında enerji harcanmadan geçiş sağlar? E, yardımlı difüzyon, osmoz ve basit difüzyon. Yani üç, e, beş ve yedide enerji harcanmıyor. Hangileri hücre zarının yüzeyini küçültür? Endositoz çeşitleri, yani fagositoz, pinositoz hücre zarının yüzeyini küçültür. iki ve altı oluyor arkadaşlar. Hangileri sadece ökaryot hücrelerde gerçekleşen madde geçişleridir? Sadece ökaryot hücrelerde gerçekleşen egzostoz, endositoz çeşitleri, yani fagositoz, pinositoz. ikiyi alıyoruz, dördü alıyoruz, altı. Bunlar da koful oluşumu olduğu için sadece e, ökaryotlarda olabiliyor, prokaryotlarda gözlenmiyor. Hemen bu sorumuza bakalım. Diyor ki bize su seviyesi eşit olan U borusunun A ve B koluna sükroz çözeltileri ekleniyor. Sükroz disakkarittir arkadaşlar. Yarı geçirgen zardan geçemez. Yarı Geçirgen zardan geçemez diye böyle kısaca not alalım. Şimdi madde geçişleri tamamlanması sonucu gerçekleşen olaylarla ilgili soruları yanıtlayın diyor. Şöyle bakalım. yüzde seksen sükroz varmış B kolunda. O zaman yüzde yirmi su var. yüzde otuz A kolunda sükroz varsa yüzde yetmiş su var. Su çok olduğu yerden su az olduğu yere geçecek. Sükroz geçemiyor dedik. Sükroz herhangi bir koldan diğerine geçemiyor çünkü disakkarit. O zaman su molekülleri çok oldukları A kolundan az oldukları B koluna geçecek. B kolunun su seviyesi yükselecek arkadaşlar. A kolunun su seviyesi düşecek. O zaman su seviyesi hangi kolda yükselir? B kolunda. Çünkü çünkü e, B kolunun yoğunluğu fazla, suyu azdır. A'dan B'ye su geçişi olur. B kolunun yoğunluğu fazla. Yani yoğunluğu fazlaysa biz buna ne diyorduk? Hipertoniktir. Yoğunluğu fazla, hipertonik, suyu az, suyu az. O yüzden su A'dan B'ye geçer. B'ye geçer. B kolunun su seviyesi yükselir. Hangi madde geçişi gerçekleşir? Sadece suyun geçişi oluyor arkadaşlar. Sükroz disakkarit olduğu için geçemiyor. A ve B kolunun sükroz yoğunlukları. A kolu sükroz e, biliyorsunuz yüzde seksendi ama su alınca sükroz miktarı değişmiyor ama sükroz yoğunluğu suya bağlı olarak azalıyor. Sükroz yoğunluğu azalır A'da. Pardon, burası B kolu, özür. B kolunda sükroz yoğunluğu azalır. Çünkü su artıyor. B kolunda su artıyor. Su ile su artıyor ise e, yoğunluk azalıyor arkadaşlar. Ters orantılı. A kolunda ise su azaldığına göre yoğunluk